Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, bu kanalı kurduğum ilk günden bugüne kadar var bir hayalimiz dedik, bir yola çıktık. Benim hayalimle başladı, artık sizlerin hayalleriyle bu iş devam ediyor. Neydi hayalimiz? Türkiye'nin dört bir yanında dershaneye gidemeyen, okulda gerekli bilgiye ulaşamayan, kaynaklara ulaşamayan öğrencilere rehber olmaktı. Onlara yardımcı olmaktı. Belli bir noktaya kadar getirdik. Ama artık bir dayanışma oluşturmamız gereken bir güne geldik. Artık bir dayanışma yapmamız gereken bir güne geldik. Evet, benim koca yürekli öğrencilerim, benim koca yürekli velilerim, bu işe gönül vermiş, öğrencileri için sınıflarda, dershanelerde veya YouTube'da her yerde öğrencileri için seferber olmuş öğretmen arkadaşlarım. Son zamanlarda kitap fiyatlarında olan artışlardan dolayı kitaplara ulaşamayan birçok öğrencimiz var. Ben ilk başladığım günden bugüne kadar yüzlerce öğrenciye kaynak yollamaya çalıştım, bana ulaşan öğrencilere. Ama bugünlerde o kadar çok yorumlar, o kadar çok istekler, o kadar çok talepler geliyor ki artık dedim ki hepimizin elini taşın altına koyma zamanı geldi. Biraz dayanışma yapmamız gereken zaman geldi. Hep beraber olursak bütün öğrencilerimizin, bütün öğrencilerimize ulaşabiliriz dedim. Ya şimdi bu iş nereye gider açıkçası onu da bilmiyorum. Yetişebilir miyim bu yaptıklarıma, bunu da bilmiyorum. Çok işim var. Bu işlerin arasında bununla nasıl ilgileneceğim bilmiyorum ama vicdanım artık beni e, esir aldı, öyle söyleyeyim. Yani artık o, o mesajları gördüğümde, o yorumları gördüğümde, o öğrencilerin yazdığı kelimeleri gördüğümde gerçekten artık vicdanım, vicdanım böyle beni, beni e, uyku uyutmuyor, böyle huzursuzluklar içerisinde kalıyorum. Ben kendi başıma bir şeyler yapacağım ama biliyorum ki benim koca yürekli öğrencilerim, velilerim, öğretmen arkadaşlarım veya bu videoyu dinleyen kim varsa bizlere destek olacaklardır. Bizlere destek olmasalar bile en azından kafalarında bir şeyler uyanıp etraflarındaki öğrencilere de yardımcı olacaklardır. Bu yardımı bizim aracılığımızla yapmak zorunda değilsiniz. Bu yardımı lütfen etrafınızda öğrenciler varsa, ulaşamayan öğrenciler varsa, tamam erzak yardımları, şey yardımları falan da yapılıyor ama ya bir de üniversite sınavını hayal eden öğrencilerimiz var. Üniversite sınavı için bir şeyler yapmaya çalışan öğrencilerimiz var. Çok zor bir süreç geçiriyoruz ülke olarak. Bu süreçte hepimize destek olalım. Öncelikle şunu da söylemek istiyorum. Bu video bir eleştiri videosu falan değil. Lütfen yorumları yazarken arkadaşlar kimseyi eleştirmeyelim. Biz büyüklüğümüzü göstereceğiz. Biz birbirimize olan dayanışmamızı göstereceğiz. Biz Türk milleti olarak, Türk milleti olarak Birbirimize olan yardımlarımızı nasıl yapabileceğimizi göstereceğiz. Evet, şimdi kitap fiyatlarında anormal artışlar oldu. Şimdi bu anormal artışların olmasının sebebi, yayın evlerini suçlamayalım arkadaşlar. Herkes ya bu kitap bu kadar mı olur, bu kadar mı olur? İnanın bana maliyet fiyatları o kadar yükseldi ki o yayın evlerinde çalışanların da evlerine ekmek götürebilmeleri için veya bu yayıncılık işine devam edebilmeleri için yapmak zorundalar. Çünkü sattıkları kitapları tekrar basabilecek güçlerin olması lazım ve maliyetler inanılmaz derecede yükseldi. İşte bu noktada yayıncılara kızmak yerine biz elimizden gelen neler yapabiliriz, bu çocuklar için neler yapabiliriz, birazcık bunları düşünmemiz gerekiyor. Şimdi ben kendi kafama göre bir şeyler planladım. İşte bu plan ne kadar olur? İşte yardımcı olacak öğrenci arkadaşlarımız da olacaktır mutlaka. Çünkü ben birçok şeye yetişemeyeceğim. Şimdi ben kafamdaki planladığım şeyleri size anlatayım. Siz işin neresinde olursunuz? Kendi başına başka plan mı yaparsınız? Kendi kendinize başka yardımlar mı yaparsınız? Bir bakın. Burada mantıklı gelen şeyler varsa bu yollara da başvurabilirsiniz. Ben elimden geldiğince tüm öğrencilerime yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi ben planladığım şeyleri anlatayım. Bir kere şimdi dayanışma zamanı. Şimdi bu videonun altına üç tane form koyuyorum. Şimdi bu formların içerisinde neler var bir anlatalım. Şimdi ihtiyaç sahibi olan öğrencileri belirleme formu. Bu formu ihtiyaç sahibi olan öğrencilerimiz girecekler. Bilgilerini dolduracaklar. Orada bazı sorular var. O sorulara cevap verecekler ama ama lütfen. Lütfen kimsenin hakkına girmeyelim. Kitap alabilecek gücü olan bir arkadaşım varsa öylesine o formu lütfen doldurma. Gerçekten çok ihtiyacı olan var. Lütfen kimsenin hakkına girme. Vicdanlı ol. Bir kere önce şunu söyleyelim. Tamam mı? Gerçekten ihtiyacı olanlar oraya girsinler, formu doldursunlar ve herkesin bir kez doldurma hakkı var. İkinci kez dolduramıyorsunuz. Aynı şeyle ikinci kez giremiyorsunuz. Bir kere o formu ihtiyacı olan öğrenciler güzel bir şekilde dolduracaklar. Hangi yayına ihtiyaçları, hangi yayına değil, hangi branşta kitaba ihtiyaçları var belirleyecekler. Ama şunu da söyleyeyim. Şimdi gelen kitapların içerisinde çözülmüş kitaplar olabilir. Ben üniversite sınavına hazırlanırken ben de çok böyle maddi durumu iyi olan bir aileden gelmiyorum. Biz de üniversite sınavlarına hazırlanırken abimizin kitaplarından, amcamızın çocuklarının kitaplarından, komşularımız kitaplarından faydalandık. Silgi bir lira iki lira. Sana gelen kitap çözülü olsa bile alacaksın, sileceksin, çözeceksin. Yani bir kere kitabı çözerken ya bu da çözülmüş, şunun üç sayfası çözülmüş, beş sayfası çözülmüş, tamamı çözülmüş. Lütfen, lütfen bunu yapma. Yapmak istediğimiz şeyi anla. Alacaksın, sileceksin, çözeceksin. He, burada da kitap yollayacak arkadaşlarımıza ne söyleyelim? Şimdi soruları çözerken üstüne tik atıyorsunuz ya. Yani bu yıl yollamazsam bile bir dahaki yıl birisine faydası olacaktır o kitapların. Kitaplarda o renkli kalemle attığınız tikleri soruların böyle üstlerine gelmeyecek şekilde atın. Ondan sonra o kitapları bir yerlere bir şekilde kazandıralım. Tamam mı? Herkes Bu kitabı benden sonra bir kişi daha çözecekmiş gibi çözsün soruları. Tamam. Öncelikle ihtiyaç sahibi olan öğrencileri belirledik. Bunları belirledikten sonra biliyorsunuz ki benim geçen yıldan bugüne hep katıl butonumuz var. Ne var katıl butonunda? Askıda kitap dedik. Hiç ben etliye sütlüye karışmayayım, kargo yollamayayım, kitapla uğraşmayayım diyen birisi varsa, öğrencimiz varsa veya maddi yardımda bulunacak bir şey varsa benim katıl butonumda arkadaşlar askıda kitap devam ediyor. Ben kendim oradaki abone sayısı kadar, bak abone sayısı kadar beş lira vermiş, on lira vermiş, yirmi lira vermiş, otuz lira vermiş hiç bakmadan abone sayısı kadar öğrenciye bir tane kitap yollayacağım. Bak ben bunu yapacağım ve yapıyorum. Şimdi orada bir e, tam da ücretlerini hatırlamıyorum. Dün akşam ayırladım. Bir tanesi, iki tanesi birazcık yüksek orada. O oraya katılanlar olursa onlar adına, onlar adına işte e, setler oluşturup ihtiyacı olan öğrencilere yollayacağım. İsterlerse isimlerinin paylaşılmasını isterlerse öğrencilerle de isimlerini paylaşacağım. Birinci, birinci dayanışma şeklimiz bu. Katıl butonu üstünden bu işlemi yapabilirsin. Şimdi orada iki tane daha form var. Biri elinde fazla kaynak olanları belirleme formu. Şimdi elinde fazla kaynak var. İşte üç tane kitap var, beş tane kitap var veya çözmediği kaynak var. Veya çözüp bıraktığı kaynak var. Çok kirli değil, silinirse çözülebilir kaynak olanlar var. Girecekler onun içerisine. Tamam mı? İletişim bilgilerini yazacaklar. İletişim bilgilerini yazacaklar. Ellerinde ne kitapları olduğunu da yazacaklar. Ben o formları, bu formu ve bu formu açacağım. Şimdi bu formun içerisinde mesela birisi dedi ki bana fizik kitabı, kimya kitabı, paragraf kitabı lazım. Buradaki öğrencilere de bakacağım. Elinde uygun olanların buradaki öğrenciye bu öğrencinin iletişim bilgisini vereceğim. Kargolar bana gelirse ben o işin içerisinden çıkamam arkadaşlar. Çünkü çok talep var gerçekten. Ben buradan yollamaları yapacağım sadece. Diyeceğim ki arkadaşım sen elindeki kitapları işte şu numaralı öğrenciyle irtibat kurup ona gönder. Burada kargo ücretleri de çok pahalı arkadaşlar. Artık kargo ücretlerini gönlünden kopuyorsa yollayan arkadaş öderse çok daha güzel olur tabii ki. Ama sadece kargo ücreti, ben hocam kitaplarım var ama kargo ücretini ödeyemem diyorsa aralarında anlaşıp kitabı, kitapları o arkadaşımıza gönderecekler. En güzeli bu, biliyor musun? Öğrenci dayanışması. Hep birçoğumuzun evinde fazla fazla kaynaklar var. Göndereceksin arkadaşına, bitecek. İkincisi bu. Üçüncüsü bu. Şimdi bir tane daha form oluşturdum. İşte bu videoyu izleyen diğer YouTube kanalındaki öğretmen arkadaşlar da olabilir. Keşke onlar da katılsalar. Böyle kocaman bir şey oluştursak, Türkiye'yi sallasak şöyle. Herkes elini taşın altına koysa, böyle hiç kitabı olmayan, ben ne yapacağım diye düşünen öğrenci kalmasa keşke. Şimdi burada videoyu izleyen İşte maddi durumu iyi, ben şu kadar para yollayabilirim diyen birisi varsa oraya da bir form oluşturdum. Bir hesap falan oluşturmadık onunla ilgili. Ne yapacağımı bilmiyorum açıkçası. Sadece böyle bir şey yaptım ki ya ben nasıl bir şey yapabilirim, karışmayayım sadece para yollayayım diyebilenler için de böyle bir form oluşturdum. Orada parayı direkt yollamayacaklar. İletişim kuracak arkadaşlarımız. Ondan sonra bir hesap oluştururuz muhtemelen. Orada biriken paralarla öğrencilere şey yaparız. Ha, bence şu en güzeli. Ben buradan mesela öğrenciyi buldum. Öğrenciyi buldum. Üç tane kaynağa ihtiyacı var. Buradakilerden birini arayıp para yardımı değil bize de yollamasın para veya öğrenciye de yollamasın. Girsin işte internet satış sitesine, o öğrencinin bilgilerini verelim. Ne kitabı varsa satın alsın, çat diye kargoyla ona gitsin. En güzeli bu. Yani böyle hiç böyle çok fazla bir şeyle uğraşmadan, biz de çok fazla uğraşmadan güzel bir şekilde kaynakları yollayacak öğrenciler, işte ihtiyaç sahibi öğrencilerle konuşsa, yardım yapmak isteyen işte velilerimiz, öğretmenlerimiz kimse burada işte e, satın alıp bilgilerini verdiğimiz öğrencilere direkt yollasa inanılmaz bir şey olur. Ama tekrar söylüyorum, lütfen, lütfen kalp sahibi olun, vicdan sahibi olun. Orada bu formu doldururken ihtiyacın yoksa lütfen doldurma. Evet, gerçekten bu işin nereye gideceğini bilmiyorum. Ha, ihtiyacı olan birçok öğrenciye ulaşacağımızı biliyorum. Hiç yardım gelmese bile, hiç o formlar dolmasa bile ben elimden geleni yapacağım. Ee, Miray Yayınlarından da destek alacağım bu konuda. Aydın Yayınlarından da destek almaya çalışacağım. Elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ama sizlerin de desteklerini mutlaka bekliyoruz. Evet, ben de yani kitap fiyatlarında artış yapmak istemiyorum ama şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Yapar mıyım bilmiyorum. İşte kitap fiyatlarında böyle cüzi miktarda artışlar yapıp video ders notları fiyatlarında o yaptığımız artışlarla bir fon oluşturup, zaten desti yapıyoruz ama oradan da bir fon oluşturup her kitap alanında da böyle küçük bu işte bir tuzu olsun diye de düşüncem var. Yapar mıyım bilmiyorum ama böyle yaparsak orada oluşturduğumuz fonla da böyle daha çok kitlelere ulaşmış olacağız. Yani kitap alan herkes aslında bu işe birazcık katılmış olacaklar. Böyle de güzel olur diye düşünüyorum. Bakalım onu da bir planlayalım. En başta söylediğim gibi bu bir eleştiri videosu değil. Gerçekten hepimizin etrafında işten ayrılan, hepimizin etrafında maddi sıkıntılar çeken birçok aile var, birçok öğrenci var. Artık biz, biz vicdanlı olma, işte birilerine yardım etme alışkanlığımız vardır bizim. Birilerine yardım etme sadece işte e, peynir alarak, süt alarak, ekmek alarak olmaz. Bir de okumak isteyen öğrencilerimiz var. İşte o öğrenciler velilerinden kitap isteyemiyorlar ne yazık ki. Çünkü görüyorlar evin içerisindeki durumu. Ondan sonra da dışarıda bir şeyler aramaya çalışıyorlar. Lütfen, lütfen sizler de bizlere destek olun. Ee, bu işi, bu işi kocaman bir hale getirelim. Bu videoda Büyük kitlelere ulaşsın inşallah. Böyle hmm, güzel şeyler olsun ya. Gerçekten, gerçekten Türkiye'nin bu çocuklara ihtiyacı var. Türkiye'nin, Türkiye'nin böyle kıymet bilen çocuklara ihtiyacı var. Türkiye'nin merhametli öğrencilere ihtiyacı var. Merhamet iki taraflı olur. İsteyen de merhametli olmalıdır, veren de merhametli olmalıdır. Bizim buna ihtiyacımız var. Eğer bizim öğrencilerimize biz bunları yaparsak o öğrenciler bunun kadrini, kıymetini bilecekler ve ülkeleri için, vatanları için inanın daha çok çalışacaklar. Yarına sarılacaklar. Ben, benim ihtiyacım olduğu zaman da bana destek olan insanlar oldu diyecekler. Onlar da yardım edecekler güzel yerlere geldiklerinde. Bunları hepimiz biliyoruz. Lütfen, lütfen taşın altına elimizi koyalım. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah, inşallah alnımızın akıyla bu işten çıkabiliriz. Zor bir iş. Yani kolay bir iş değil bu gerçekten. O etkileşimleri kurmak. İnşallah güzel şeyler olur. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar. Bay bay.